Aleyküm değerli kardeşlerim. Bu e, yeni ofisimizde ilk ses e, yani kaydı olarak e, videomuz olacak inşallah. E, bizim başımıza hani gelenlerle alakalı Şura suresinin otuzuncu ayet-i kerimesini hepimiz duymuşsunuzdur, bilirsiniz. Duymayanlar da e, şimdi duyabilir. Rabbimiz buyuruyor ki, Estağfirullah mealen, başınıza gelen tüm e, belalar, musibetler, e, yani bela, musibet derken hep böyle şer mahiyetinde düşünmeyin. İşin hayır cihetiyle de e, kapsayan bir durum var. Yani hayır da içinde düşünmek gerekiyor. E, kendi yaptığınız, e, yani ellerinizle kendi yaptıklarınız yüzündendir. Çoğuna Cenab-ı Hak affeder. Mealinde tabi bu daha çok şerri, kötülükler cihetiyle mesuliyet noktasında bizim karşımıza çıkacak olanlar, Allah'ın affına mazhar olanlar var. Şimdi değerli kardeşlerim, bizim başımıza gelenler derken karşımıza gelenler, gözümüze manzara olarak gelenler, kulağımıza ses olarak gelenler, aklımıza gelenler, kalbimize gelenler, midemize girenler değil mi? Yani bunları çoğaltabiliriz. Bugünkü karşılaştıklarımız, dünkü karşılaştıklarımız, dünkü konuştuklarımız, bugün konuşacaklarımız falan hepsi dahil yani. O zaman e, nimetler yani helaller hesaba dahil, günahlar ise azaba dahil. Yani günahları işlediğimiz zaman ki e, günahlarla yoğrulmuş bir, yani hata, kusur, noksan, e, hatiattan yoğrulmuş bir e, varlığız yani yaratılmışız. Bu cihetiyle hemen tevbe istiğfarla hemen e, bir elimizde dua, bir elimizde hemen tevbe istiğfarla, yani bir yerde hata yaptık, Allah'ım bizi affeyle, yani tevbe istiğfar. Hemen bir elimizde de Ya Rabbi ben her ne kadar görüyor olsam da, işitiyor olsam da, yürüyor olsam da, şu anda e, zinde karnım doymuş, yani su içmişim, susuzluğum giderilmiş haliyle olsa dahi bunları bana temin eden yine sensin Ya Rabbi. E, beni yediren, içiren, doyuran, gezdiren, gördüren, işittiren, konuşturan, tattıran, koku aldıran, yani vesaire vesaire. Her hangi fiili işlemişseniz, işlemişsek o fiili, fiili bize yaptıran, yaptırtan Cenab-ı Allah.
Ben seni doyuruyorum. Hayır, onun doyurmasına sen vesile oldun. Vesile oldun, ben doyurdum demeyeceksin. Dediğin zaman Allah'ın fiilini kendi üzerine almış olursun. Ben görüyorum. Hayır, bu gözle sana gördürülüyor. Sen gör, görmüyorsun. Allah sana gördürüyor. Allah'ın fiilini kendi üzerine alırsanız şirke girersiniz. Ben işittim. Evet, bu kelimeyi kullanıyoruz. Ama ben biliyorum ki ben işittim dersem de, kullansam da bana işittiren, bana kulakla işittiren yaratıcım var. O zaman o fiil kimin? Yaratıcının. İşittiren, gördüren, e, doyduran, sulayan, yani her ne varsa, hangi fiiller bizim hayatımıza girmişse onları yaptırtan birisi var. Öyleyse Ya Rabbi, gördüren, yani gören gözlere sahip eden, işittiren, işiten kulaklara sahip eden, ayaklara, ellere, saça, sakala, bıyığa, işte ne bileyim yani hangi güzellikleri görmüşsen onlara sana sahip kılan Rabbime sayısız hamdü senalar olsun. Elhamdülillah. Şükürler olsun. Elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, isyanları, eleştirileri, tenkitleri ağzımızdan sarih, açık bir şekilde yaptığımız gibi şükrü de açık yapmamız icap eder. Senin şükrü ben gizli yapayım. Ne biliyorsun gizli yapıyor yaptığını? Yani nefsimizi kandırmayalım yani. Yani şükür elhamdülillah. Cenab-ı Hak ne diyor? Le in şekertum le ezidennekum. Yani şükrederseniz nimetlerimi ben artırırım diyor. Biz hep şikayeti artırıyoruz. Hep böyle tenkit, şikayet, isyan vesaire vesaire. Onları söylüyoruz. Hava aleminde onlar yayılıyor. Ama şükür içimize. Olmadı. Şükür de açıktan olsun. Seni şükreder halde başkaları görmesinde riya olmaz. Namaz kılarken seni gören başkası gördüğü zaman bu riya olmaz. Oruç tutarken görülmesinde riya olmaz. Zekatını verirken başkalarının görmesinde riya olmaz. Yardım ve hayır hasenat yapmanda başkalarının görmesinde riya olmaz. Ama illa riyakarsa o ayrı, istisna o. Ama değerli kardeşim, biz Müslümanız. Biz Müslümanız.
Allah'ın emirlerini fıtri olarak yaşamakla mükellefiz. Onu gizli, bunu gizli, onu gizli, bunu gizle. Bu pek mantıklı durmuyor. Ama ha çok riyakar insanların belki gizlemesi daha faydalıdır. Yani adam bir bir hayır hasenet yapacak. Onu başkaları görsün diye özellikle şey yapması, eğer nefsine hakim olamıyorsa bu adamın gizli yapması daha eftaldir. Bu, bu konu farklı yani. O yüzden tekrar ayetin hemen e, başınıza gelen bela musibetler, değerli kardeşlerim, en güzel sermayemiz İslam ahlakı. İman, Kur'an bize hakim olmalı. Gözümüze, kulağımıza, hayatımıza hakim olmalı. Kalbimize, ruhumuza, lisanımıza, ruhumuza, cesedimize, aklı midesine, ruhu cesedine, kalbi de nefsine hakim olanlardan olmamız için, olmak için Kur'an'ı devamlı okumak, Kur'an'ın dersleriyle kendi hayatımızı daima zinetlendirmek, evet zinetlendirerek hayatımızı süslemek değerli kardeşlerim. Farzları yapan, kebireleri işlemeyen kurtulur. Tekrar, farzları yapan, kebireleri işlemeyen, büyük günahları işlemeyen kurtulur değerli kardeşlerim. İnşallah, inşallah sizler de bizler de bu kurtulanlardan olmayı Rabbimizden niyaz ediyoruz. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.